Fonksiyonunun belirttiği parabolün tepe noktası eksi üçe n olduğuna göre m artı n toplamı kaçtır? Tepe noktası nasıl bulunuyordu? Eksi b bölü iki a formülüyle bulunuyordu. Tabi bu x yani r için, tamam mı? Tepe noktasını şöyle kabul edersek R'ye k koordinatlarını kabul edersek bu R'nin formülüydü. Eksi b neresi? Eksi m bölü iki a da ikiye eşit. Bu da kaça eşittir? Gördüğünüz gibi eksi üçe eşittir. Eksi m'in değeri eşittir. Eksi altı olduğuna göre m'in değeri de kaçtır? altıdır diyorum. Fonksiyonda gidelim yerine yazalım. Artık bizim fx fonksiyonumuz nedir? X kare artı altı x artı üçtür diyebilirim. X değerini biliyorsam y değerini de fonksiyonda yerine yazarak bulabilirim. Yani f eksi üçe bakmamız lazım. Eksi üçün karesi dokuz artı çarpı eksi üç eksi on sekiz artı üç diyorum. Ve buradan da f eksi üç değerini yani k değerini eksi altı olarak buluyorum. Bana m artı n'i soruyor. M'in değeri altı idi. N'in değeri ise eksi altı idi. Buradan da topladığımız zaman kaç yapıyor? sıfır yapıyor.